Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Alp Navruz ve Alina Boz'un tatlı görüntüleri gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar, tatlı oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımın devamının gelmesi için kanalıma destek olun arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.